Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ne alıyorum? Bunu alıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bir tane açtım. Angelo çıktı. Okey. Sonuncu. İnşallah bundan kostüm çıkar ya. Açtım. Aslında kostüm çıkacak ama şeyin kostümü. Farklı bir kostüm çıkar inşallah. <gasps> He. Evet. Dustin Nita. Ha. Bakalım bakalım. Ay. Deneme alanına gireceğim. Bakalım nasıl. Vuruşları böyle. Aa. Çok şey teknoloji şey gibi. Normal ayısına bakalım. Normal ayısı böyle. Evet. İyi. İyi. <coughs> Hadi bakalım hiper ulti ayısına bakalım. Hadi bastım. Hipere basınca kendisinde bir şey olmuyor gibi ya. Bir saniye ya. Garip oldu ama hiper ulti basınca sadece şuradaki ayısı değişiyor. Kendisi normal kalıyor. Bugün de onu fark ettim. Hadi bakalım. Olsun, güzel bir şey. Yine de abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.